YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Clash Royale'de inanılmaz bir şey bahsedeceğim. Hiç kaybetmeyen bir combo. Evet, yanlış duymadınız, hiç kaybetmeyen. Arkadaşlar ilk önce şöyle girdik. Destemiz bu. Bak hiç kaybetmeyeceğiz. Nasıl yapacağız? 7000 kupadayız. 7100. Yani bize denk kupadaki insanlar denk gelecek. Yani 7000 kupadakiler.
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Hani Clash Royale oynayan herkes bilir. Bazen seri galibiyetler alırsın. Bazen arka arkaya kaybedersin. Güçlü deste kurarsın. Bazen şans faktörü, rakibin strateji, hatta kendi dikkatsizliğin yüzünden kaybetmez kaçınılmaz olabilir. Ama biz onun önüne geçmeye çalışacağız. Bak. Şimdi ne yaptım? Sakince bekliyorum.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Abi burada önemli olan sakinliği korumak. Yani mesela arkadaşlar çoğumuz oyunun ortasına rakip dev çıkarttığında panikliyoruz. O anda her şey onun kontrolündeki gibi davranıyoruz. Yani böyle bir arkada bir şey çıkınca yani bir panikleme oluyor bizde. Ama önemli olan zihinsel olarak hiç kaybetmemek. Çünkü kaybetsek bile ders çıkarmamız lazım. Yani nasıl bir ders çıkarabiliriz? Yani neden kaybettik abi? Neden? Neden? Yani buradaki oyundaki hata neydi? Yani bizdeki hata neydi? Abi şu an bak fight yaptık bildiğin. Neden şu olduk? Çünkü uzak dövüşçüleri daha fazlaydı. Balonu gönderdim. Arkadaşlar kaybetmek bile bizim için bir kazançtır. Neden? Neden kaybettiğimizi biliyoruz çünkü. Anladınız mı? Yani bunu bilmek çok önemli benim için. Yani yeter ki ders almayı bilelim. Bak bro. Bekle bekle bekle. At onu. At hop. Bir tane daha at. Bir tane daha çıkar. Güzel. Güzel. Arkadaşlar 3 tane oyun oynayacağım. Üçünde de kaybetmeyeceğim. Bize kaybetmemek ne demek onu öğreteceğim. Arda arda bak izleyin. Sadece izle. Cadıyı arkadan gönderdim. O biraz dürsün dürsün dürsün. Cadı savunmamız. Bak cadıyla savunuyorum. İzle şimdi abi nasıl savunuyorum. Bak şimdi izle bakalım. Cadıyla savunuyorum, izle. Aa, oku yanlış yere attık da neyse artık.
Cadımız gitti maalesef. Hiç sorun değil. Şöyle şuraya Valkür. Bu iyi olmadı ama halledeceğiz. Tamam, güzel. Bakalım bakalım. Ya arkadaşlar, önemli olan dediğim gibi ders çıkarabilmek. Ders çıkaran insan her zaman kazanır. Her konuda kazanır abi. Hayatta da ders çıkarmaya bakın. Ne gibi dersler çıkarabilirsiniz? Yani seni mutlu etmeyen, seni huzursuz eden kişilerden uzaklaşarak daha güzel bir hayatı tercih edebilirsin abi. Seni rahatsız eden kişiyi siktire basacaksın abi. Bu şeyi bu arada biplemem lazım da neyse. Yani abi seni rahatsız eden şeyden uzaklaşmaya çalış. Yani ne diyeyim sana? Sana tavsiyem de bu olsun kardeşim benim. Şimdi hemen patır patır ikinci oyunumuza gidiyoruz. Robin 308. Bakalım ne yapacağız Robin'a. Robin gel bakalım Robincuk. Robincuk seni. Seni bir ikiye katlayıp yok edeyim de. Ya buralar yani demek istediğim sabırlı olan her zaman kazanır. Bak. Herhangi bir hasar vuramayacak. Bekleyeceğiz biraz. Cehennemi göndereyim yoksa bu bizi fena şey yapacak da. Neyse. Güzel. Yok oldu. Cehennemin en sevdiğim özelliği abi adam yok ediyor ya. Ne olursa olsun. İsterse yani 20 level olsun adam yok ediyor ya. Koç birincinin sevdiğim özelliği ya vuruyor kuleye bak gidecek ne olursa olsun gidecek. En azından bir 300 hasar verecek. Helal olsun. 300-400 hasar veriyor. Bu kötü oldu. Şöyle. Heh. Cadıdaki de cadı bildiğin savunma. Cadı Valkür full savunma attı. Bak cadı Valkür diyorum. Valkür'ü şuraya atarsın. Cadıya buraya koyarsın mesela. Yani şuraya falan. 10 numara bir savunma hattı oluşturursun. Balonda zaten balon bir tane vursun sen şükret. Bak bir tane vursun. Şükret abi, bitmiştir. Bir tane vurması bile çok güzel bir şey balonun. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bakalım. Bakalım nasıl toparlayacağız. Bir kulemiz gitti zaten de bakalım. Bakalım bakalım nasıl toparlayacağız. Bir kule gitti.
Hadi bizi açalım bir tane. Ya ok göndersem güzel olacaktı da. Çok yanlış yere de ok attım. Çok kötü oldu ya. Neyse. Her türlü biz onu açacağız. Ben inanıyorum ya. Biraz bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Bizim onu açmamız lazım. Şöyle yapsak güzel. Hadi vur. Yok, olmadı. Maalesef bu oyun kaybettik arkadaşlar. Sabırsız davrandık diye düşünüyorum. Bir hata yapmadık aslında. Neyse, en azından 3'te 2 yaparız diye düşünüyorum. Ve genelde benim videolarımı izleyen bilir. Ya 3'te 2 ya da 3'te 3'te kapatırım videoyu yani. Yani kolay kolay şey yapmam. Bize 3'te 3 sözüm vardı. Maalesef olmadı. Bari 3'te 2 yapalım. Koç binici, bekle bir dakika. Şunu şöyle atsak. Bir savunsun bir. Tamam, güzel. Ya bilmiyorum ya. Bizim her şeyimiz böyle seviyesi düşük gibi hissediyorum ya. İdare eder de. Çok vuruyor ya, çok. Bir tane daha vur. Vuramadı. Ha, yine iyi ya. Vur. Bir kere daha çevir. Çeviremedi. Sağlık olsun. Fırın bir bizde işe yaramıyor. Baksana, adam mahvetti bizi ya. Artık şu gerçekten mega şövalyeden nefret etmeye başladım ya. Tek sorun yaşadığım şey o ya.
Vur. Vur ya. Bunu da kaybetmek istemiyorum. Vur artık ya. Gerçekten ya. Gerçekten ya. Bu ne abi ya? Şöyle bir atsak. Vur ya, bir tane vur ya. Bir tane vuramıyor musun abi? Bir tane ya, bir tane. Ya gerçekten çok sinir bozucu. Hadi şunu alalım da bari. Güzel. Tam zamanında açtık. Çok güzel. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Bu oyun bizde. Bu oyun garanti bizde abi. Görürsünüz. Şöyle balonu gönderdim abi. Şöyle cadıyla biraz şey yaptım. Gönder abi. Güzel. Güzel abi. Şöyle bir çok fazla saldırdı. Çok sıkıntı yaşamayız umarım. Hadi şöyle bir arkayı böyle düze çevir. Şuradan da bir saldır. Heh, güzel güzel, çok güzel oldu. Muazzam oldu. Hadi. Şöyle de şunu kullandık mı geçmiş olsun arkadaşlar. Oyun bitmiştir. Babalar ne yapar? Sözünü tutar. Ne yaptık? Ne ettik? 3'te 2 yaptık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen diyorum abone olun, destek atın, yorum yazın, beğenin. Hemen her türlü geri dönüş yapıyorum. Ya, yardımcı olun arkadaşlar. Gerçekten ben de çok iyi yerlere gelmek istiyorum yani. Ve Clash Royale'i çok seviyorum. Neyse. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.